A L M ve P L M ürünleri farklı alanlara değinmektedirler. Dolayısıyla bu ürünler arasındaki konfigürasyonların nasıl yapılacağı aslında burada biraz anlatılmaya çalışılacak. Ürün bağımsız olarak A L M ürünlerinde gereksinim yönetimi ve model bazlı sistem mühendisliği ürünleri söz konusu olabilir. Gereksinim yönetimi ürünü P T C çerçevesinde Codebeamer olup gereksinim yönetimi haricindeki modelleme tarafı tabi gereksinimle ilişkili olarak yapılacak üründe P T C Modeler'dır. Öte yandan P L M sistemi ise P T C Windchill olarak adlandırılmakta ve şu an slaytta ortada görülen üründür. P L M ürünün tüm bilgilerini toplayan ve bunu tek bir kanaldan yöneten alandır. Burada ürünün yaşam döngüsünü, ürünün verilerini, tüm verilerinden burada kastımız C A D datasından ofis dokümanlarına, gereksinimlerden modellemelere kadar düşünülebilir. B O M yönetimi, bir ürün konfigürasyonu ve ürün ağacı, e, değişiklik yönetimi ve kalite yönetimleri olarak düşünülebilir. Burada gereksinim yönetimi, risk yönetimi, test yönetimi ve, e, biraz daha, e, bu Agile proje yönetim, e, modülleri gibi özellikler Codebeamer tarafında, e, yani ya da gereksinim yönetimi çözümünde. Sistem bazlı, e, model bazlı sistem mühendisliği, yazılım modelleme, U M L diyagramları ve sistem simülasyonları da Modeler tarafında aslında, e, kurulmaktadır. Bir diğer videoda da bunlar arasındaki ilişkiyi biraz daha detaylı anlatacağım.